New video guys, nice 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 nice.
Ay tarinna rinna rinna rinna. Hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu V S S'i ver abi. Şimdi buraya birisi falan inerse. Aa, karşını. Oğlum bunlar akraba değil mi lan? Akraba değil mi oğlum onlar? Kardeşim bir daha. Aynen göster kardeşim. Beyincini alamadım, özür dilerim. Dur dur dur. Bırak şimdi şimdi. Şu tavayla şunu bir dönüştür abi. Ağı al. E. Sıkıntılı. Bir tık geri çıkmam lazım. Şuradan adam akıllı bir silah bulayım. Öyle savaşalım kardeşim. Tamam. Şimdi oynayabilirik. Evet kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu V S S'i bırak, U M P'yi al. Dur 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 dur. Atladı. Yukarıda mı o? Hayırdır oğlum lan? Sen ne beni kovalayıp duruyorsun? Ha? Sana böyle bir malumatı kim verdi? Git bu adamları kovala diye. Oğlum bunlar geri mi kalkmış lan? Bak orada da biri var. O kime bakıyor? Evet. Tamam. Şimdi bak arkadaşlar ne yapıyoruz size söyleyeyim. Ananı avradım. Tamam tamam tamam. Tamam abi sakin ol, sana bir şey demedim ya. Asker. Relax. Evet. Evet. Özür dilerim kardeşim. Oğlum ben sizi biraz önce baymadım mı lan? Birini biraz önce baydıklarım ha bunlar. Tamam. Ağım varken kusura bakma kardeşim. Canavar gibi oynarım yani. Bu benim yapımda var. Ağım yoksa yapacak bir şey yok. Şunları at abi. At.
I got supplies.
Şu ileridekine de oynayacağız. Siz rahat olun kardeşim. Dur kardeşim. Şimdi. Oğlum yeleğime bak. Kaskım bir. Yeleğim gidik. Bunlar nasıl bir iş böyle ya? Hah. Orada duruyor. Şu iki x buraya gelmiş. Şuradan ben karı alayım mı?
Tamam abi. Dur dur dur. Kardeşim çok uzaklara gitmedim. Sadece bir rotate attım. Evet, neredesin? Da ileriden gelen var bir tane. Ulan bir scope'um bari olsaydı derken. Anneciğim sen orada durursan ay ayva yersin. Yanlış anlama. Ha, aynen oraya gir kardeşim. Oraya gir. Şöyle de şunu da kucakla bir. Bak. Sen bari dur. Sen bari. Ulan sen nereden geldin? Sen hallettik. Şimdi sana bakabilirim. Neredesin lan? Ha? Gundi. Dur abi şundan şey alayım ben hemen. Scope vardır illa ki bir dört x bile olsa. Efendim babacım. Evet. dört x aldım. Neredesin sen şimdi? Abi gitme, oynamam lazım. Oynamam lazım yoksa kaldırır maldırır birbirlerini. Şöyle kardeşim yavaştan yaklaştım ama. Çık hemen şuraya. Tamam. Ulan bir tane molotofum yok mu be? Al. Evet. Sek lan şuradan. Oğlum bu beni nerede alıyor lan? Benim kilimi mi çekti o? Abi galiba benim kilimi çekti değil mi o? Ulan var ya. Ölümlerden ölüm ben.
Baba. Baba.
Efendim babacım.
Dışarıdaki tüp arabanın arkası çıkan şey kimin? Kimin arabasının?
Cengiz Han bilmiyorum hocam. Dur şimdi oyundayım. Birazdan bakayım sana.
Kanki bir on dakika çıkarsın kapat.
Tamam.
Nereden sıkıyor oğlum bunlar? Yok abi şuradan sıkan benim kilimi çalan var bir tane. Değil mi? Nereden çaldı? Neredesin lan? He? Hadi oğlum. Şimdi yakında bir ses mi var? Tam emin değilim ama bir ses var sanki ya yakınımda bir yerde. Aa, bana kill geldi bir tane daha. Nereden sıkıyorsun kardeşim? Oradan kill çektiler. Botu. Tamam, bunu da hallettik. Abi bot bottur, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Diğer türlü kill'i bulmak zor. Kim denk gelirse onu öldüreceğiz yani. İnsan ayırt etmiyoruz. Ha bir tane daha bot. Bot mu lan o da? Oğlum o da manyak la. Terse terse koşuyor ya. Abi şöyle yukarı kaldırmaya doğru gidelim. Şöyle Gronuş'a doğru. Bana mı sıktı o? Bana sıktı değil mi? Evet. Arkadaşım var mı? Abi bunlar nereden geliyor böyle ya? Var. Geriden çıkıyor. Kardeşim özür dilerim. Abi bir alana gidebilir miyim? Allah belanızı vermesin ya. Bu ne ya? Evet kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız. Kardeşim ben biraz geç atladım da nereye atlayacağımı karar veremedim, ondan kaynaklı. Yine her zamanki gibi çatıma iniyorum kardeşim. Haramilere karşı savaşımızı gerçekleştirdik ve başlatmış bulunmaktayız. Ver abi şu sevmedim silah. Bir daha bakar mısın? Ulan bu silahı da hiç sevmiyorum. Nasıl bir pis silahsa.
Hayır hayır, sakın kilimi falan çekmeyin bak. Ben bu konuda çok sıkıntılı bir adamımdır. Bir yere oynamam lazım. Şuradan ben içeri girebilir miyim? Kardeşim bir dakika sakın bu... Aha ben silahımı buldum abi. Ben buldum abi, tamamdır bu işlem. Dur kardeşim dur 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 dur. Ha bak soldan sesler var. Selamun aleyküm. Bir de var ya şurada pompa... Abi... Abi abi gir abi girsene, neyi bekliyorsun? Şurada var ya bir pompalı olacaktı. Ben onları var ya dizginlerdim de. Şuradan ben A K'ye geçeyim. Neredesin lan? Oğlum nereye saklandınız lan? Özür dilerim. Adamı var mı? Ha ben şurada cam basmam lazım. Yat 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 yat. Yat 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 yat. Tamam bunu da hallettik kardeş. Yalnız benim burada baydım da bir adam vardı. Bir de arkadaşını kaldırmak için gelen. Onların olduğu hiçbir fikrim yok. Şu gazozu da alayım. Bir dakika abi. Şu gazozu da içebilir miyim? Hadi kardeşim bir lotla. Oğlum iş lan. Tamam şu an rahat kardeşim. Orada iki adam var. Onu da halledeceğiz. Siz rahat ve relax olun. Orada bir beğenicik var. Tamam ücretsiz. Beğenirsiniz. Ben burayı çok rahat daha bir şekilde hallederim diye düşünüyorum. Bedava kill var mı abi oralarda? Yok. Ben bir çatıya çıkabilir miyim? Şu yeleğe falan alayım. Selamünaleyküm. Abi buralardan bir sıkışma sesi aldım ama. Oho. Ulan hep ben gidiyorum la. Dur. Şu silahla gideyim. Nereden sıkıyorsunuz lan? Gudubetler. Şu kırmızı adam var. Şurada ben... Ver abi şu otomatik susturucuyu. Arkada bir adam var. Şu palayı ver abi. Şuradan açı veririm diye yapıyorum ama iyi vermedik. Şu nerede? Evet. Hadi oğlum redstone var lan. Ana redstone da dibimde. Hah redstone gitti. Kardeşim vallahi burada ses vermiyordu. Burada azıcık kıpır kıpır. Önce buraya oynayayım ben ya. Orayı alamayız çünkü ses de vermiyor. Nerede olduğunu da göremiyoruz. Köşede miydi o?
Ulan Den dört I I A K. Ne yapıyorsun sen burada? Tamam abi, hallettik. Hallettik. Şu açık canımı sıktı da. Gösterecek mi? Göstermeyecek mi? Ne yapacak bilmiyorum. Şu pencerede bir molotof atalım bakalım. Sonra girelim abi. Yine ses yok. Bu bekliyor kardeş herhalde bir yerde ya. Oğlum. Sakın. Püh, Allah belanı vermesin. Oğlum adam gitti lan. Neyse yapacak bir şey yok abi. Şuraya hemen lootlayalım gidelim. Dur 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 dur. Lootum iyi ya, tamam. A K ile şu şeyim var. P P doksan mı neyse işte ondan var. Abi gidebiliriz. Ağı da yaptım. Ben çok rahat bir şekilde oynayabilirim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Gelecek mi? Gidecek mi o? Oğlum. İyi. Arkadaşını düşürdük. Anam, anam nerede? Dur abi dur dur. Tamam ya sizsiniz. Tamam abi sizsiniz, bir şey demedik ya. Beni kesiyor bak. Oğlum. Bu adam yine mi o adam lan? Bu adam yine o adam olabilir mi? Kaçan adam. Olabilir abi. Dur kardeşim. Şuraya ben bir oynamam lazım. Senin için özür dilerim. Sana yapacak hiçbir şeyimiz yok. Orada mı gördüm ben onu? Sanırım orada gördüm. Sakın kaçayım deme. Allah belanı vermesin ya. Abi bu nasıl fight? Herkes kaçıyor ya. Dur şimdi. Ya böyle bir şey. O kaldırmaya gitti değil mi o? Aynen o diyor ki abi diyor onunla hiç çatışma diyor. O diyor çok güzel sprey atıyor diyor. Sen diyor direkt beni kaldırmaya git diyor. Abi o şimdi adamını kaldırdı mı? Kaldırdı. Kaldırdı kaldırdı. Ama bunlar şöyle bir sıkıntı. Bunlar alan dışında değil mi? Alan dışında. Ben onları şuradan alırım abi.
Ben onları buradan alırım. Hani gerçekten için bunlar, yani gerçekten bunlar için üzücü bir haber ya bu. Şimdi onlar motorla kaçmaya çalışacak yine. Abi alan geliyor kardeşim. Aynen atladı abi, oynayacak. Dur hemen iç şunu da. Hadi kardeşim be, gözün seveyim bu tarafa doğru gel. Bu sefer kaçamam. Ulan sizin oynayacağınız oyuna da size de Allah belanızı vermesin ya. Sizin oğlum siz nasıl bir meretsiniz ya? Siz Allah aşkına siz nasıl bir meretsiniz ya? Tut tut tut. Sıkışma orada eşek tut. Birini gördüm. Şurada ben hemen. Kardeşim nerede gördüm bunu? Oğlum. Neredesin lan? Dur. İki kişi var orada. Çatıya çıkmam lazım. Çatıya çıkmazsam olmaz her türlü. Evet. Bir altıma kadar geldi. Hatta gelmek de değil, içeri bile girdi yani. İşte bak bu iyi olmadı. Nereye gidecek, ne yapacak bilmiyoruz. İkinci katta. Dışarıdan biri geliyor. Şimdi adamını kurtarmak için cebeleşsin dursun ga. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan bana? Aa, çok korktum. Vallahi çok korktum. Tamam abi şey oynayacağız ya. Şunu bir at abi. Şunu da at. Şu dört x at. Holo lazer oynayalım hadi. Normalde arkadaşlar ben herhangi hiçbir şekilde şey oynamam. Bilginiz olsun. A K M'de bir şey oynamam ama bu alanda güzel vurur. Tamam. Aşağıdan bir kapı sesi gibi. Allah belanı vermesin.
Lan yatsana, silah gelmez. Aa! Sinir oldum ya. Evet hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gir abi şuradan. Tamam abi, nereye gidiyorsun? Puh, aa, nereye gittin oğlum? Şu hemen silahları alalım. Aa, bak bunu vuramadık ama şuradakine vurmayı planlıyorum derken sana kısmetmiş kardeşim. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum siz? Beni bahçede gördün, bahçede falan mı sandınız kardeşim? Konuşamadım da bu arada ama. Sağda mı o? Adam oradadır o zaman. Tamam, bunu da aldık. Şurada abi iki ses mi var? Dışarıda mı oğlum o? Oğlum neredesin lan? Ha bu işte bir sıkıntılar var ya. Ben size söyleyivereyim bak. Oğlum bu adamına falan mı süründü yoksa? Abi niye bu tarz garip şeyler beni buluyor devamlı, ben anlamıyorum ya. Oğlum kaldırmış lan mı bunu? Değil mi? Tamam. üç. Öteki kill gelmedi bana. O nereye gitti o zaman? Neyse anlamadım arkadaşlar. Çözeceğiz. Şu palıyı alayım ben şundan. Bak bu sefer biri geldi galiba. Abi gözünü seveyim. Bir tek de ver be. Bir kere bir uğraştırma be.
Bu ne yapıyor burada? Hayırdır oğlum ya? Nereden geliyor bu işler ya size? Ha, araba geldi. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Orada benim kilimi çaldılar mı? Tam emin değilim ama bir kilim gitti gitti galiba. Tam emin değilim ama bir kilim gitti arkadaşlar. Şunlarda var mıdır bir A? Aa, birisi geri geldi. Aa, bir ses daha var. Kaçma sakın. Kaçma. Nereye gidiyorsun? Kaçma. Kaçma. Oğlum sizi ö- sıkıldım artık. Sizle oyun oynamaktan, sizi vurmaktan. Bıktım, bıktım. Şu palale ola bir A ver la.
I got supplies.
Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Şu kardeş ne oldu? Manyak. Gerçekten manyak. Şu kar doksan sekiz alayım abi, ben yoluma bakayım. Burası benim çok kafamı ağrıttı ya. Çok yordu burası beni. Evet arkadaşlar. Buradan ayrılıyoruz artık. Biraz oyalandık. Çünkü havai fişek yapmak için biraz uğraştım arkadaşlar. Yapamadım ama en önemlisi boş ver havai fişek, ağımız var. Bak fişek demişken fişeği düşüyor. Direkt oradaki fişeğe de gidebiliriz. Kardeşim alan dışında sizle savaşmak istemiyorum. Alan içinde serbest şekilde dövüşebiliriz. Abi bir ihtiyacım da yok ama neden geldim bilmiyorum. Bir A V M varsa A V M alırız. Yok. Keskin nişan susturucu alalım. Şuradan bir sıkışma sesleri aldım ben biraz önce ama. Bir gösterebilir misiniz kendinizi? Hanımefendi veya beyefendi. Aa, ses var. Bunlar iyi mi lan?
Oğlum siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz lan? Hayır, siz gerçekten iyi değilsiniz ha. Abi şu an yerim o kadar güzel ki sağımdan, solumdan, önümden, arkamdan gelen herkesi takır tukur indirebilirim. Bak harbi diyorum, indirebilirim. Şunu da kullanalım da çantada yer yok diyor. Ne alacak olursak olalım. Yer yok, yer yok diyor. Aha biri geliyor. Oğlum ayıp lan. Adamı alan dışında vurmaya çalışıyoruz. Hemen oynamam lazım. Hemen oynamam lazım. Mermini abi rüzgarı hesaplayamadım. Mermi falsoyu yanlış verdim arkadaşlar. Ondan kaynaklı. Sanırım girdi. Tam da emin değilim ama girdi diye tahmin ediyorum. Ne oluyor lan burada? Ha? Ne oluyor oğlum burada? <clears throat> Bir kişi kaldı. O da kayanın arkasında mı acaba? Ya da şu evde mi? İnanın bilmiyorum nerede olduğunu. Ama bildiğim bir şey varsa gitmem gerekiyor. Kardeş duyuyor mu la beni? Canın iyi diyeyim, beni duyuyor mu? Güzel kardeşim. Ee, ne olacak şimdi? Hı? Yanarsın sen orada. Yani o kadar dedim sana beni duyuyor mu diye. Eğer beni duyuyor olsaydın diyecektim sana kardeşim tava V S yapalım diyecektim. Tava tava. Evet arkadaşlar, on bir leş bin yedi yüz elli altı hasar ile mabedimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz arkadaşlar. Bu arada Livik'te şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, ortalama kill kaç olması lazım arkadaşlar? Kimisi çok İşte normal diyor, kimisi az diyor, kimisi ideal diyor. E zaten elli kişi atlıyor. Yani on kişi on beş kişi arası, on ile on beş arası kill alıyoruz. O da hemen hemen yüzde on yüzde on ikiye tekabül ediyor. Normaldir diye düşünüyorum ben. Şey, pardon. yüzde yirmiye tekabül ediyor. O da normaldir diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar beğeni oranımız izlenme oranımıza göre düşük. Bir de beğeni bırakırsanız beni memnun, beni memnun edersiniz. Teşekkür ederim.